İyi akşamlar. Biz Kemer'deyiz. Yeniden diye. Canlı çekiyorum. Ha? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Aşkım, normal konuş bak buraya. YouTube'dayız. Aşkım.
İyi akşamlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İyi yayınlar.
İyi kadar olun.
Yok, nasıl diyordu? İyi izleyiciler. 10 kişi oldu.
Akşam Kemer akşamları. Melike var. Misafirimiz var. Çok tatlı bekar.
Aşkım, biz evlen programı yapıyoruz.
<laughs> Ne dedi? Çok güzel yerde oturuyoruz. Burada ralli, ralli. Oyun mu ne? Ralli geziyor. Ne diyeyim?
Bilmiyorum ki ben adını.
Ralli sürüyor. Bu bakın Elvan izliyormuş. Merhaba, iyi akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Selam. Burada oturuyoruz. Bizim karavanımız. Buradayız. Kemer'deyiz. Akşam, akşam oldu. Çay içeceğiz. Muhabbet edeceğiz. Mustafa'nın yeğenleri geldi. Hoş gelmiş. Birazdan sizlerge yakın çekeceğim futbolu. Çay içeyim de sonra. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Kemer çok güzelmiş. Bakın buralarına. Buralarına bir bakın. Uzak gidemeyeceğim çünkü Wi-Fi kapanacak. Göstereyim sizge, böyle uzaktan göstereyim. Hop. Hop. Maç oluyor, maç.
DJ saat kaçta gelecekmiş? Maçtan sonra. Tamam, o zaman açayım. Birazdan katılın. Şimdiden iyi akşamlar.